Pandemi döneminde eğitim ve sınavlar e, çevrim içi olarak yapılıyordu biliyorsunuz. Dolandırıcılar tabii bunu da fırsata çevirdi. İnanılması güç ama bunun da piyasası oluştu. Şöyle, belirli bir ücret karşılığında pazarlık yapılıyor. Sizin gireceğiniz sınava bir başkası giriyor. Yani bir nevi dublör kullanılıyor. Üstelik nasıl oluyorsa bir de yüksek not garanti ediyorlar. İşte o akıl almaz tezgah.
Ücretleri e, sınav saatine göre, tarih şeyine göre değişiyordu ya. Şimdi,
Ücreti karşılığı çevrim içi sınava giriyor. Aldığı paranın karşılığında size yüksek not vaat ediyor. Dolandırıcıların yeni hedefi öğrenciler.
yani üç yüze minimum başlıyor değil mi? üç yüze başlıyordu.
Hı hı. Sınav başı üç yüz, doğru anladım değil mi?
Aynen o civar başlıyordu yani. Hani
Pandeminin gelmesi çevrim içi sınavları, çevrim içi sınavlarının gelmesi de yeni dolandırıcılık türünü ortaya çıkarttı. Dolandırıcılar artık çevrim içi sınavlarda öğrenciler yerine yüksek puan garantisiyle sınavlara giriyor ve böyle internette ilanlar veriyor. Biz de şimdi bu ilanlardan birini arayacağız ve bizim yerimize sınava girip girmediklerini soracağız.
sizin e, isteğiniz ne tam olarak, özel ders mi?
Yok, bizim ya online sınavlarla alakalı benim aslında.
Yoksa sınav? Önceden yapıyorduk da hani e, sabit hatla arayınca ne bileyim şaşırdım yani.
Hı hı.
E, biliyorsunuz bu işler hani çok da şey değil.
Telefonun karşısındaki dolandırıcı ilk başta şüphelense de ardından yardımcı olmaya karar verdi.
Hangi dersler, hangi...
Ya inkılap tarihi, işte ne bileyim Türkçesi, ardından işte matematiği, zaten sayısalı yok yani.
E...
Bir de fizik, kimya, biyoloji olur.
Ya biz onu...
Şimdi
Ya şimdi şöyle anlatayım ben size. İnkılap'ta bizim ODTÜ'den yine bir tarihçimiz vardı. O, hala iletişimdeyiz yine, hani destek, yardımcı olur o da. Ama hani fizikte gidip kuantum fiziği falan lisede olsa yapamazlar.
kopya çetesinin tarifesi derslerin zorluğuna göre değişiyor.
E,
Sınav başı üç yüz, doğru anladım değil mi?
aynen o civar başlıyordu yani. Ama lise ise e, belki test olur.
Hı hı.
Ama matematiğimiz e, inanın yedi yüz elli bin T L'ye kadar üniversite düzeyi için söylüyorum. Fiyat gidiyordu yani.
yedi yüz. Dolandırıcılar geçer not garantisi vermiyor ama öğrencinin yerine sınava girmeye hazır kişilerin okuduğu okullarla ikna ediyor.
Zorluk düzeyi e, yüksek olan Koç Üniversitesi olsun çok yaptık.
Hı hı.
E, yani yedi yüz elli ile bin beş yüz arası yapıyorduk yani onları.
Hı hı. Başkasının yerine sınava girmenin cezası bir yıldan beş yıla kadar hapis ve idari para cezası.